Ne zaman başladı dönmeye, kimse bilmez, kimse bilmez.
Nikah şahitlerimizi bu tarafa alayım.
Saygıdeğer misafirlerimiz, acımızı ve sevincimizi paylaşma nezaketinizden dolayı hepinize binlerce kere teşekkür ediyoruz. Tüm misafirlerimize saygı, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Malumunuz düğün merasimimizin formatını içinde bulunduğumuz ortamdan dolayı değiştirmek durumunda kaldık. Ayrı bir duyguyu mecburen yaşamak durumunda kalıyoruz. Ben gençlerimizi böylesine güzel bir ortamda bizleri bir araya getirdikleri için hasreten çok teşekkür ediyorum. İnsan hayatı maalesef tesadüflerde bir arada getiriyor ama hayat devam ediyor. Yapabileceğimiz başka bir şey de yok. Almak istiyorum. Sevgili evladım Begüm Tollu, hiçbir etki altında kalmadan özgür iraden ile Abdurrahman Mete Yassı ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Abdurrahman Mete Yassı, hiçbir etki altında kalmadan özgür iraden ile Begüm Tollu ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Sayın Başsavcımız, vallahi hoş görün Sayın Başsavcım. Ali Vekilimiz de, Ali Öz Vekilimiz de, Yalçın Kaya Vekilimiz de, vallahi hoş görün, heyecanımı bağışlayın lütfen. Beni hoş görün lütfen. Sayın Hocam, iş size düştü herhalde. Buyurun efendim.
Efendim, Allah hayırlı mübarek etsin. Her iki çiftimize ve her iki ailemize de Cenab-ı Hak ağızlarının tadını bozmasın. Çiftlerimize bir... Tabii bize ben dua edecektim ama çok kıymetli büyüğümüz aramızda, Bingöl İl Müftümüz. Ben nikah duasını müsaadenizle onun yapmasını istirham ediyorum. Hocam, kıymetli hocam buyursunlar.
Devamını diliyorum. Cenab-ı Hak mahcup etmesin birbirlerine. Hem gençlerimizi hem ailelerine. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbih ve enkihul eyâmâ minkum ve's-sâlihîne min ibâdikum ve imâikum. İn yekûnû fukarâe yugnihimullahu min fadlih vallahu vâsi'un alîm. İyi insanlarla komşuluk lütfeyle, iyilerle birlikte eyle, kötülerden ırak eyle ya Rabbi. Onları her türlü şerden, her türlü dertten, her türlü kederden emin ve muhafaza eyle. Sen bizleri bu şekilde sevdiğin kulların olarak bir araya getirdin. Aynı şekilde bütün davetlerimizin de mürüvvetinde bir arada olmayı, iyi ve güzel günlerimizde, kederli günlerimizde de bir araya gelmeyi bizlere lütfeyle ya Rabbi. Biz seni seviyoruz. Senin sevginle bir araya geliyoruz. Sevginle bizleri buluştur, sevginle kaynaştır, sevginle birleştir. Ya Rabbi, sevginle bu dünya hayatını birlikte yaşamayı bizlere lütfeyle.